Common Rail sistemleri hassas sistemler olduğu için arkadaşlar, aracınıza yapılabilecek bir onarımda veya tamiratta bu parçaların çok titizlikle ayrı bir şekilde paketlenmesi, korunaklı hale getirilmesi lazım. Tamir edilen atölye, atölyedeki yerlerin montaj edilecek ve tamir edilecek noktalarda arkadaşlar kirliliğin olmaması gerekiyor. Sistem montaj yerine girerken biz odaya girdiğimizde bize yüksek basınçlı havayla arkadaşlar üstümüzde tor, toz, kir vesaireden arındırarak bizi common rail sisteminin montaj yapıldığı odalara alıyorlar. Yani enjektörü alıp bir kenara böyle atarsanız arkadaşlar o parçalar hasar görecek. Dolayısıyla bu parçalar söküldükleri an hemen koruyucu bir kılıf içine alınıp arkadaşlar düzgün bir şekilde kaldırılması gerekir.